Salgına karşı alınabilecek manevi tedbirler. bir. Yetkililer tarafından paylaşılan maddi tedbirlere azami ihtimam göstermenin sünnetullah ve kul hakkına riayet olduğu bilinmeli. iki. Rabbimizin kainatta cari olan nizam ve muvazene düsturları unutulmamalı ve hadisatı başıboş, rastgele olarak görmemeli. üç. Ülfet ve gaflet perdesinin üzerini örttüğü acz, fakr ve kusur hakikatleri idrak edilmeli. dört. Rahman'ın bahşettiği hayat emanetinin gayesini anlamalı ve ebedi bir hayata tebdil için gayret edilmeli. beş. Ölüm failsiz bir in'idam değil, ecel birdir ve tagayyür etmez. Hakikatleri unutulmamalı. altı. Korku duygusunun hayatı muhafaza için verildiğini ve mecraından çıkarmadan o duygu içine derç edilen şefkati görebilmeli. yedi. Her şeyin, her hadisenin Kadîr, Rahîm, Alîm ve Hakîm bir zatın iradesiyle vücut bulduğunun şuurunda olunmalı. sekiz. Hastalık ve musibetlerin ya ikaz-ı İlahî, ya iltifat-ı Rahmani, ya günahlara kefaret, ya da Rabbimize yaklaştıran bir vesile olduğu unutulmamalı. dokuz. Rabbimizin şefkat ve merhametinden ümit kesilmemeli. on. Vesvese ve yanlış kullanılan merak duygusu ile hastalık ve musibetlere karşı sabır kuvvetini dağıtmamalı. on bir. Her hadisede ve her şeyde Esma-i İlahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp üzerimize düşen tedbirleri aldıktan sonra netice ona bırakılmalı. on iki. Dua, tevbe, evrad-ı ezkar ve iman hakikatleri ile ubudiyet hayatımız tahkim edilmeli. Şekercihan Derneği.